Ettik. Güzel. Biz zevk için oynadık zaten. Futbolu severek. Tabii bir de yeni takımız. Birbirimizin tanımamız lazım. Bir de ilk turnuvamız bu bizim. Daha önce aramızda çok maç yaptık ama turnuva olarak ilk kere yaptık. Çok güzeldi. Çok zevk aldık biz. Bütün takımlar çok iyiydi. Zorlandık, zorladık. Yeri geldi fark yedik. Çok goller, çok kırmızı kart yedik ama. Ha, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama güzeldi. Teşekkür ederiz. Küçük Çalık çok iyiydi. Bravo, tebrik ediyorum. Herkes çok iyi bu arada. Takip edeceğiz turnuvayı. Bir dahaki turnuvada inşallah iddialı geleceğiz.
Yeniden görüşmek dileğiyle o zaman Kaan'cığım.
İnşallah, teşekkür ederim.
Sizlere tebrik ediyoruz. Evet Hasan Hocam, tebrik ederim. Gerçekten çok iyi bir performans sergilediniz. Maçın başından sonuna kadar yarı finali hak ettiniz diyebiliriz. Ee, karşılaşmaya dair ve grup aşamasına dair bir değerlendirme alabilir miyiz?
Ya zaten koşmadan, mücadele etmeden yani halı saha bile olsa sekize sekiz yani kazanamazsın. Bugün eksiklerimiz vardı. iki üç tane arkadaşımız yoktu. Ona rağmen iyi mücadele ettik. Ya kazandığımız için mutluyuz. Yani sonuçta devam ediyoruz. Grubu ikinci bitirdik. Bir mağlubiyetimiz vardı. Yani yarı finaldeki rakibi bekleyeceğiz.
Evet, tebrik ediyoruz sizlere tekrardan yarı finalde başarılar.